Linux için kurulum. PHP uygulamalarınızı Linux sistemler altında da gerçekleştirebilirsiniz. Örnekte de Pardus işletim sistemine PHP, Apache ve MySQL kurulumu anlatılacaktır. Hızlı bir şekilde kurulum yapmak için konsolu açın. Pardus'la PHP uygulamaları geliştirmek için Apache, mod_php ve PHP CLI paketlerinin kurulması gerekir. Öncelikle sisteme yönetici olarak girmeniz lazım. Bunun için şu komut kullanılır. Komutu yazdıktan sonra yönetici şifrenizi girmeniz gerekir. Bu üç paketi şekildeki satırla tek seferde kullanabilirsiniz. Komutu çalıştırmak için Enter tuşuna bastığınızda depo elemanları bulunamadı hatası verebilir. Bunu düzeltmek için PC deposunun güncellenmesi gerekir. Güncelleme işlemi için şekildeki komut satırı kullanılır. Güncelleme işleminden sonra tekrar kurulum komutu kullanılır. Kurulum işlemi bittikten sonra servislerin başlatılması gerekir. Apache Web Server'ı yeniden başlatmak için şekildeki komut kullanılır. Veri tabanını kullanabilmek için de MySQL Server'ın da başlatılması gerekir. Apache ve MySQL Server'ın açılışta otomatik olarak başlamasını istiyorsanız şekildeki komut satırları kullanılmalıdır. Apache'nin düzgün bir şekilde kurulup kurulmadığını kontrol etmek için web tarayıcınızdan localhost adresini yazın. Şekildeki ekran görüntüsü tarayıcıda görüntülendiğinde Apache Web Server hatasız bir şekilde kurulmuştur. Pardus'ta localhost'un yolu şekildeki gibidir. PHP dosyaları belirtilen klasörde tutulmalıdır.